Ben size animate öğreteceğim arkadaşlar. Android üzerinde işte böyle bir şey animate yapıyorsun. Mesela şimdi böyle yaptım. Şimdi böyle. Bunun üstüne basıyoruz. Ha, bu videoyu yaptıktan sonra abilerim. Şimdi kopyalayı asla unutmayın. Şimdi bakın. Biraz kötü oldu, acemiyim. Bunu Android Oyun Club'dan yükleyebilirsiniz. Adı Animate It Plus arkadaşlar. Bence hemen gelin yükleyin. Çok güzel. Merak ettim nasıl olacak. Batman. Hah, iyi oldu. Şimdi böyle yapalım. Hop, bir vuralım. Hop. Gangnam Style. Hop. Hop hop hop. Hop Gangnam Style. Oy. Yeah. Evet arkadaşlar, işte böyle. Şimdi bakalım. Biraz azaltsak mı? O çok süratli yapıyor abi. En uygun 13'te tutun bence arkadaşlar, en iyisi. Evet arkadaşlar, isterseniz bu videonun da sonuna gelelim. Android Oyun Club'dan yükleyebilirsiniz. Evet, bir de bunu öğretecektim size. İşte bunun üstüne basarak. Aa, hayır, bu değil. Bunun üzerine bakarız. İstediğiniz mesela bu güzel hareket ettiriyorsunuz. Koyabiliyorsunuz yani arkadaşlar. Şimdi buna bakın. Dönelim bir. Evet, gördüğünüz gibi. Ben gel bir buraya. Bakın işte arkadaşlar böyle. Hop tık tık tık. Bakın şimdi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da bir şey isterseniz hemen çekerim. Hoşçakalın.